Kandiliniz mübarek olsun. Kandiliniz mübarek olsun.
Şuradan al gel hadi. Sırayla ha.
Sizden mübarek olsun.
Mübarek olsun.
Sağ ol, teşekkürler, sizden mübarek olsun.
Kandiliniz mübarek olsun.
Teşekkür ederim.
Tamam burada İyisin gel. Yok mu?
Hadi bakayım. Allah sizden mübarek olsun. Ay canım benim.
Konya kadim bir şehir ve geçmişten itibaren ortaya koyduğu bir kültür var. Bunun en önemlilerinden birisi de şivlilik. Üç ayların gelişini çocuklarımız adeta şehrin sokaklarında bir bayram havasında kutluyor. Geçmişten itibaren çocuklar üç ayların ilk perşembesinde şivlilik diyerek sokaklarda önceden hazırlanmış gofret, çikolata ve atıştırmalıklardan oluşan hediyelerini almak için Konya'yı cıvıl cıvıl hale getiriyorlar. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak bu kültürü yaşatmakla ilgili önemli bir çaba sarf ediyoruz. İlköğretim, ana sınıf öğrencileri ve Diyanet'e bağlı dört ve altı yaş öğrencilerimizin toplamında iki yüz yirmi bin öğrencimize şivlilik paketlerimizi hazırladık. kırk iki bin kilometre karelik alanda otuz bir ilçemizdeki tüm okullarımıza şivlilik paketlerimizi, içinde hem üç ayların başlangıcı ve üç aylarla ilgili bilgilerin olduğu, çocuklara şivlilik kültürünün anlatıldığı hediyeler ve onların ilgisini çekecek hediyelerden oluşacak bir paketin dağıtımını gerçekleştirmiş olacağız. Böylece bu kadim kültürümüzü nesilden nesile aktarmayı hedefliyoruz. Çünkü şehirleri güçlü kılan, geçmişten itibaren yaşatabildikleri kültürlerdir. Biz de bunu yeni nesile aktarmaya çalışıyoruz. Ayrıca Selçuklu Belediye'mizle birlikte gelenek haline getirdiğimiz Selçuklu Kongre Merkezi'nde büyük bir şivlilik etkinliği hazırladık. Bu şivlilik etkinliğinde çocuklarımız Perşembeden pazara kadar geldiklerinde çok keyifli, eğlenceli ortamlar içerisinde bugünleri yaşayacaklar. Onlar için tiyatro gösterileri, oyunlar ve eğlenceler hazırladık. Ama çocuklarını şivlilik bayramına getiren aileleri de unutmadık. Ebeveynler için de çeşitli konferanslar, söyleşilerle Çocuk gelişimine ait bilgiler veriyoruz. Selçuklu Belediye'mizde hazırlamış olduğumuz Şivlilik Bayramımız çocukların zihninde kalacak büyük bir etkinlik olacak. Şimdiden hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tüm aileleri Perşembeden Pazara kadar Selçuklu Kongre Merkezimizdeki şivlilik etkinliğine bekliyorum. Ayrıca çocuklarımıza dağıtım için hazırladığımız iki yüz yirmi bin paketin dağıtımında bize katkı sağlayan İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze ve tüm öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Hep birlikte çocuklarımızın zihninde güzel bir üç aylar hatırası bırakmayı planlıyoruz.